Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar tavşan gidiyor. Buradan arkadaşlar bütün arkadaşların Müslüman aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Nice bayramlara diyorum. Herkese iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Ne ot var be ya şuna. Buraya bayağı çoktan beri gelmedim arkadaşlar bu tarafa. Artık 3-4 gün buraya gelirim. O ekinin olduğu yer kalkar. Oraları, köyün karşıları. Yani otlanıyor artık. Hava bugün kapalı ama inşallah şöyle güzel bir yağar da. Burada falan koyun bir saat demez. Ya elip de duyması. Hava bir yağsa tam ot su istiyor şimdi su. Arkadaşlar otlar taze olduğunu var ya görüntüde de size fark edersiniz. Yani o kadar güzel bir yeşillik rengi var ki. Hep böyle kalsa dağlar. Ama işte doğanın kanunu bu. Bir taraftan yeniliyor, bir taraftan öldürüyor. Geçen sene bayramda da ikiz koyunumuzun bir tanesi ikiz doğurmuştu. Bu sene Arefe'de demek ki bu işte bir hayır var. Yani ikiz kuzularla bayram etmiştik bayram hediyesi olarak. Şimdi de bayramdan bir gün önce koyunumuz ikiz kuzuladı.
Arkadaşlar, burası Mehmet Yiğit diye bir tane dayı var. Şu aşağıda evi. O da bizim köylü. Bahçe onun ama gerçekten süper. Çok güzel şeftaliler var. Maşallah çok güzel. İyi çiçeği var ağaçların. Artık o şeftalinin cinsine onu bilmiyorum. Çünkü ağacıyla ilgili pek bir bilgim yok. Ama dökmezse, üşümezse çok güzel şeftalisi var. Maşallah çiçekten görünmüyor ağaç. Bir de biliyor abi adamlar. Budağını, şeyini, zamanını, ilacını, şeyini biliyor. Emek çekiyor. Emek çekenin biri bin olsun arkadaşlar. Kim olursa olsun. Orada. Arkadaşlar buradan geçmiş kurt. Aynı buradan böyle şu aşağıda köprü var derenin kenarında. Oradan karşıya geçmiş. Zaten burası geçit bölgesi. Buradan köprüden geçiyor. Başka derede mecbur kalmadığı sürece geçmiyor. Yapma kızım. Hani nerede? Bul onu. Bul onu. <laughs> Babime, kızıma benim ya. Vay benim kızıma ya. Kızım gel bakayım. Babi haydi kızım. Gel kızım. Nereye gidelim? Geçin. Hava da şimdi güzelce yağmaya başladı arkadaşlar. İnce ince. Islanacağız ama varsın olsun. Şeker de eriyecek değiliz. Yeter ki otlar arkası kesilmeden büyüsün arkadaşlar. Arkadaşlar ağacın bak şeyinde sincap. Bak <laughs> Babi gördü. Lan. <laughs> Ne oldu babi? Nereye gitti babi? He? Hani nerede?
<laughs> Haydi kızım. İşte burada soğudum başa çıktı bak. Haydi. Garip de hemen Babi'nin sesine geliyor. Gel oğlum gel. Ne var? He? Sen de mi sincapla uğraşacaksın? Yok yok. Tehlike yok lan, nereye geleyim? Haydi. He? Daha ağacın başında sincap var. <laughs> Bu aralarda arkadaşlar bir tavşan çok var ya. Sabahtan beri var ya 4 tanesi gördüm. Damızlığımızın bir tanesi de bu arkadaşlar. Annesi bu. Bunu damızlık bırakacağız. Artık armutlar iyice aç doldu arkadaşlar. Arkadaşlar köralaklarda bir derdi var ha. Şuna cak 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 dolanlar öyle.
Hava durdu durdu durdu. Bayramda yağmaya başladı ama varsın yağsın arkadaşlar. Ya bir aydır hemen hemen doğru dürüst yağmur yağmadı. Yani hiç yağmadı yani. Ortalık kuruduydu ama şimdiden sonra güzelleşecek. Çok güzel yağdı sabaha kadar. Armutlara baksana da nasıl açmış ya. Arkadaşlar herhalde akbaş biraz değil, bayağı herhalde kurdular gibi bir şey bilmiyor galiba. Bak zehir bile boğuştuklarında zehirli. Zehirin ayağına diş geçirtti. Zehir onun kulağını yaralamış. Babi. Üç ayağın üstünde zehir. Benim ihtiyar delikanlım 15 yaşındaki güdelim. O bile kurdun geçtiği yeri kokusunu alıyor. Bu yavru hiçbir şey yapmıyor. Efe, kurda gitmezsen seni ben birine verivereyim.
Ey maşallah be. Arkadaşlar armutlar açtığı için yumuşak taze. Vallahi koyunlar bile yoluyor. Özellikle çebişler var ya. Sıyırıyor resmen. Hey! Soğuk esiyor, soğuk, soğuk. Paşa, Paşa'nın kulağının ucunu yırtmış şey, zehir kulağının ucuna. Bu da onun bacağını diş geçirtmiş bu da. Üç ayağının ayağı basmıyor ama yine koyundan kalmıyor. Abinin sesini duyuyorum orada hemen. Gel, gel. Be kızım, he. Ya aşağıya kopmuş gitmiş arkadaşlar, bölünmüş. Bak nasıl geliyor şimdi. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi işte biz hayvancılığa uğraşıyoruz. Hayvancılığa uğraştığımız için ne bayram var, ne tatil var, ne izin var, ne gezme var. Anca bu hayvanın karnını doyurduğunda bu hayvanın acıkma saatine kadar nereye gidebilirsem, o da 3-4 saat içinde, haydi en fazla 5 saat, 5 saat içinde nereye gidebilirsen. O yüzden hayvancılıkla uğraşan insanların, özellikle küçük başla uğraşanların ne bayramı olur ne seyran olur. Bu koyunu şimdi saman versen zaten yemez samanı, çünkü artık yeşilliğe alıştı. Samanı kesinlikle yemez. Yani bir iki gün salmasan acıktı mı mecbur yiyecek ama dediğim gibi işte yapacak bir şey yok. Bizim bayramımızda hayvanımızı sağlıklı bir şekilde yetiştirip bundan sonra satabildik mi bizim bayramımızda o zaman.
İşte bu yüzden zaten bu hayvancılığa çok heves eden yok. Yani yapan yok. Zor. Ne bayram var ne şey var diye de. Ama Allah herkese kendi işini versin. Hiç olmazsa kendi işin patronusun. Kendi işin, kimseye hesap kitap vermiyorsun. Nereye gidiyorsun şuna? Ayağı sığırdır ya. Otlar biraz çileli olduğu için arkadaşlar tutmuyor fazla. Ama bura çoktan beri gelmezdim ben. Güzel oturmuş. Bak koşuyor, resmen koşuyor. Şuna şuna. Ulan nereye gidelim? Şşt, geçin. Nereye gidelim şuna şuna. Ulan şu otun içine dolanın ya. Arkadaşım bir tanesi yorum yapmış. İbo boynundaki ipi çıkarıver paşanın diye. Arkadaşlar boynundaki ip değil, bakın tasma. Yani o ucundan biraz şey olmuş, onu bıçağla kesivereyim. Bu ip gibi hani sökelenmiş. Boyundaki tasma bu halkaya bağlıyorum. Halkaya bağlamadıktan sonra nasıl olacak? Efe senin kulağında bir ses sürdüm arkadaşlar, bunun şeyine sinek şey yapmasın diye. Ama kurda gitmezse bakmanın bir anlamı yok. Evet arkadaşlar. Artık şimdiye kadar koyunların karnını doyurduk. Şimdi de kendi karnımızı doyuracağız.
Kuşlar ötmeye başladı. Oy benim kıza ya, baksana sen ya. Babasının onu nasıl sıyırdı? Kızım senin saçların ne güzel olmuş. Kim yaptı?
Anne.
Nasıl?
Akşam.
Akşam yaptı. Nasıl yaptı?
Dede.
Oo, benim kıza baksana ya. Kıvrışık kıvrışık olmuş saçları.
Ay.
Bugün ne kızım?
He?
Ne bugün?
Bilmiyorum ki.
Bayram.
Bayram.
<laughs> Uy, haydi kızım gidelim hemen. Bir mamak yiyin, çay içeyim.
Anne ona bir seni yıkattı değil.
Arkadaşlar ikizler de yorulmuş. Burada yatıyorlar. Tabii ağılın içi ıslak olduğu için tabii yatmakta biraz sıkıntı çektikleri için bakın burada uyuman. Kalkın. Artık yaylıyorsunuz, geviş getiriyorsunuz aynı büyük keçiler gibi. Haydi. Haydi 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 kalk.